200 gazeteci, akademisyen ve sanatçı yayınladıkları açıklama ile Türkiye'nin PYD'ye müdahale etmesine karşı olduklarını açıkladılar. Açıklamalarında şöyle diyorlar. Suriye'ye askeri müdahalenin IŞİD'e karşıymış süsü verilerek aslında PYD'ye yani Rojava'da kurulan kantonal sisteme karşı yapılacağı açıktır. Bu tür bir askeri müdahale 2 yıldır çözüm sürecinde elde edilmiş tüm kazanımları ortadan kaldıracak. Devlet bir kez daha Kürt halkına savaş ilan etmiş olacaktır. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın dar siyasal çıkarları için Türkiye'yi bölgesel hatta çok daha geniş bir alana yayılacak bir savaşın içine sokma girişimini son derece endişe verici buluyoruz.
IŞİD'e karşı zaten bir operasyona müsaade etmeyiz. Kimse de yapamaz. Türk ordusu da zaten böyle bir çirkinliğin içine girmez. Yani Müslümana el kalkmaz. Yani çünkü bir kere bir adam Müslümanı öldürmeye eli alışırsa anası babasını da öldürür o. Kendi kardeşini de öldürür, kendini de öldürür. Yani öyle bir cinnete girdiyse her şeyi yapar. Dolayısıyla bizi kimse cinayete falan alıştıramaz bizim milletimizi. Müslüman öldürmeye de kimse alıştıramaz. Bunu bıraksınlar, böyle bir şey yok. Rojava'da, şurada, burada adam sen devlet kurmaya kalkarsa müsaade etmeyiz. Orada PKK yapılanmasına da müsaade edilmez. Yani Türkiye'nin etrafının PKK'nın çepeçevre sarması da olmaz. Tabii ki belirli noktalarda kırılıp bağlantının kesilmesi lazım PKK ile mücadele için bu şart. Yani en az 3 noktadan PKK'nın yolları, bağlantıları, damarları tamamen koparılması lazım. Bu Suriye devletine yönelik bir operasyon değil ki. IŞİD'e karşı hiç olmaz. IŞİD'e karşı hiç olmaz. Ama yani Allah esirgesin, hafezan Allah, hafezan Allah. Şöyle korkunç bir ihtimal de var. Amerika PKK'nın rahat etmesi için, IŞİD'in yırtıcı gücünü de gördüğü için PKK bu IŞİD'le baş edemez. Türkiye IŞİD'i bölgede essin, PKK rahat etsin. PKK'nın gücü için buna ihtiyaç var derse Amerika, böyle bir ahlaksız teklifte bulunursa Türk ordusu da bunların yüzüne tükürür yani. Çok alçakça ve ahlaksızca, iğrenç bir teklif olur bu. Bu girişime karşı da çok uyanık olmak lazım. Yani IŞİD'e tek bir kurşun dahi sıktırmayız. Bunu unutacaklar. Yani Türk ordusu böyle bir ahlaksızlığın içine girmez.